Herkese selamlar ve bugün neredeyse tam tamına 35 senelik bir markanın yeni oyununa bakacağız. Heroes of Might and Magic Olden Era diye yeni bir oyun yapıyorlar. Ve müzik yine birazcık yüksek her zamanki gibi. Nerede bunun müziği? Şöyle kıs. Ben eski oyunlarını çok severim. Özellikle böyle 2000'ler başındaki oyunlarını seviyordum. Türkçe, aa Türkçe var. Çok iyi. Ha, çok yakında diyor. <laughs> Türkçeyi okumayı unutmuşum. Ama çok yakında demesine rağmen accept dediğim zaman, ha yok, çevirmedi, okey. Neyse, o zaman İngilizce kalsın bu. Şöyle reset. Continue. Bir dakika, şey ayarlarını da mı sıfır? Ha yok, sesleri sıfırlamamışım. Şimdi Heroes of Might and Magic benim zamanımda aşırı zor bir oyundu. Onu söyleyeyim. Benim için özellikle böyle İngilizceyi yeni öğrenmeye başladığım oyunlardan bir tanesidir Heroes of Might and Magic. Sırf oynayabilmek için İngilizce öğrenmiştim ve çok da yardımcı olmuştu bana. Eski oyunlarını da öneririm. Her ne kadar son dönemde çıkan, işte 2016 civarında bir oyunu çıkmıştı en son, onu hatırlıyorum. Ama bir tane de şey çıkmıştı böyle. Dungeon Crawler mantığında böyle insanların birbirlerinin dungeonlarına girip onların hazinelerini yürütmeye çalıştığı bir oyun vardı, böyle hafiften sıra tabanlı gibiydi yine. Ama o mesela hoştu ama o kadar da şey değildi böyle. "Aa, Heroes of Might and Magic'in yeni oyunu" falan diye demezdi kimse. Ondan dolayı böyle bir tutorial'a bakalım. En azından bir tutorial'ı şey yapayım yani. Main custom. Yani zaten profile name ne girelim? Tabii ki de Timucin. Türkçe karakter kabul edecek mi merak ediyorum. Artık ediyor çoğu şey de, aynen kabul etti. Tamamdır. Hadi bakalım. Gerçekten şey yaptım. Merak ediyorum. Şimdi bayağı da okunacak şeyler olabilir burada. Onun için tamam. Select difficulty. Easy. Easy beginning. Okay, tutorial zaten bu. Hadi bakalım. Göreve başlayalım. Pek çok şeyi okumadan geçeceğim yine aynı Skate Story'de olduğu gibi. Ama gerçekten çok garip hissettiriyor şu anda. Ya pek çok karakterin, daha doğrusu ırkın şeyini hatırlıyorum. Ama diğer Might and Magic oyunlarında ne yaşandı hiç hatırlamıyorum. Bu arada seslendirme var mı? Yok. Okey. Size şunu söyleyeyim. Heroes of Might and Magic'in MMO'sunu yaptıkları bir dizi vardı. Dizide Heroes of Might and Magic'ten esinlenerek bir MMO kuruyorlardı. Ve bunu Ubisoft yapıyordu diziyi. Ubisoft yapıyordu ve çok komik dizi. The Office kafasında diyebilirim biraz. Ama daha böyle şeyi, mockumentary olmayan versiyonu diye denilebilir. Community kafası denebilir yine biraz. Onu da öneririm. Açıklamaları onun da ismini yazıyor olacağım. Ona da bakarsınız istiyorsanız.
When you enter the game you find yourself the global map. Okey, tam zaten global map'ler falan var. Gittikçe açılıyor. Tıklayarak. WASD ile de mi ilerliyoruz? Peki. Ha, WASD okey yine. Şuna end your turn. Okey. Şimdi ben niye bunu şey yapamıyorum? Ha. Okey. You can no longer move. All moves. Okey. Şeyimiz bitti. Enerjimiz bitti. Turu geçirelim. Enerji yenilendi. Hadi bakayım. Okey, tamam. Eskiden böyle sağ tıka bastığımız zaman hareket ediyordu. Ama şu anda iki tık falan yapmamız gerekiyor diye algıladım. İlginç. Ama bakarız şimdi. Remove. Ok. Okey. Şurada şeyler de vardı. Oraya geçişimiz yok şu anda. Şunları kesmemiz gerekecek. Bunları nasıl bir şey yapacağız? Interact Redwood. Abicim nasıl Redwood'la interact edeceğim? Ha, enerjim kalmamış ya. Tamam. Okey, şimdi açtık. Güzel. Şurada bir düşmanımız var. Şurada düşman şeyi var. Garnizonu var. Şurada kale var. Okey. Ha, şurası da açıldı zaten. Hemen gidip şunu alalım. 1000 altın, 500 altın. Koyunlar alabiliyor muyuz? Yok. 1000 altın, 1000 altın. Enerji kalmadı. Bunlar bekliyor değil mi olduğu yerde? Aynen. Nice. Attack an enemy. Şuraya gidelim. Git git. Ve şu dolduğu zaman büyük ihtimalle gece olacak. Onun için gece olmadan şuna bir saldıralım. Evet, en sevdiğim yer. Bunu Auto Chess'ten falan da arayüzü en azından anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şunları şöyle koyayım ön saflara. Arkalarda durmayın kardeşim siz. Başlat. Evet. Burası biraz satranç. Yani. Burası bayağı bildiğiniz World of Warcraft. World of Warcraft diyorum pardon. Warhammer savaş arenası tarzında bir şey. Şimdi onlar da gelsin. Bakalım ne olacak. Saldırabiliyor mu? Saldırabiliyor tabii ki de uzaktan. Evet.
Güzel. Yalnız o öldü mü? Öldü gibi. Yok. Okey. İkinci adamımız gitti. Şuna bir saldıralım. Ondan sonra o da bize saldırdı. Bir tanesini öldürüp halledelim en azından. Sonrasında onu öldürdüğü için bir hareket daha kazandık. Güzel. Tamam, bu da gitti ya. Zordur yani. Okey, tamam. İyi, güzel. Bir gün geçmeden hallettik hemen. First battle. Okey, ilk savaşı kazandık falan filan. Garizon'a git. Hadi bakalım. 1400'e de şey yaptık. Adamları şey yapıyoruz. Abicim bunu niye arttıramıyorum lan? Değil mi bunun işi? Burada da bir garizon var. Burada da bir garizon var. Continue to on your way. Peki. Akşam olacak gerçi ama şimdi. Tekrardan savaşa girelim. Yine böyle. Şu 28'lik gitmediği sürece bir sıkıntı yok. O yüzden onu yollayacağım önden. Şunu da yanına koyacağım. Şu çok çok tek kalır orada. Şurada arkada dursun. Saldıramayacak ilk turlarda ama en azından birbirlerini şey yaparlar. Bu da dikkatli getiriyor. 13, 12 çok. Da mage'lerimiz, büyücülerimiz falan da olması gerekiyor sanki ama bilemedim. Aa, direkt tek attı. Güzel. Okey. Buna saldıramıyor. Ben yine şuradan dolaşayım bununla. Çünkü başka şekilde olmayacak yani. Biliyor musunuz? Tatlı yapmışlar. Güzel olmuş. Yani harbiden zamanın Might and Magic'i olmuş ya. Oğlum şuradan şuraya nasıl saldıramıyorsun? Ha. Aha. Ama enerji bitti. Şimdi o saldıracak. Ha neyse iyi, biz de saldırdık. O da bizim tarafa mı geliyor? Güzel, 25'liye fokuslandı o da. Oo güzel güzel güzel. Saldır abi. Nice. Bunu da Telefon çaldı. Hemen geliyorum. Evet. Telefon konuşması bittiğine göre devam edebiliriz. Dudun dun dudun dun. Evet, yeni şeyler falan geldi. Şimdi asıl olay burada. Update'ler. Update'ler diyorum, upgrade'ler. Friendly creatures basic attack. Sight read, yani görüş mesafesi hiç önemli değil benim için şimdilik en azından. O yüzden direktman hasara veriyorum. Ne olacaksa olsun. Buraya gidebiliyor muyuz? <laughs> Gidemiyoruz. Hadi bir gün dönsün. Buraya giremiyor muyduk ya? Ha. Details. Ha, okey. Ha, tutorial bitirdik. Şimdi harbiden demoya gireceğiz sanırsam. Okey. Şuradan mı menüye dönüyor? Yok, bug. Oha, bug report şeyi mi varmış burada? Çok tatlı. Ha, main mission mı? Continue de. Start mission de. Şimdilik bitirdik tutorial'ı. Demoya yeni giriyoruz teknik olarak. Ama tutorial'dan anladığım kadarıyla güzel bir sistem kurmuşlar. Şimdi bakacağız asıl. Abicim bu... Aa, bir dakika. Ben yine şeye girdim. Main menu nerede? Hı, burada. Tutorial'a girmeyeceğim kardeşim ben. Main menu bu değil mi ya? Exit to main menu. Hı. Quick start. Arena, Classic, Single Hero. Classic'te ne var? Additional Rest. Factions. Aynen, tamam, bu klasik. Bir de arena var. Direktman bu şey fight mode. Okey. Similar to classic but each player control only one hero. Aynen. Online based bir şey olduğu için aha bak burada player'lar falan da var. 3 player, 4 player, 2 player. Şimdilik 3 tane falan mı var? Ha, aynen. Temple, Necropolis. Necropolis ölümlülerde oynamayı seviyordum ben eskiden. Ama hiçbirini hatırlamıyorum, inanır mısınız? Yani zaten genelde şey oluyor. Skin'i farklı oluyor. <laughs> Onun için random atacağım. Ha, random'da da direkt böyle bir dakika. Demoda 4 tane koyup ekstradan kaç tane oluyor burada? 10. Wow, okey. Bayağı bir şey varmış. Güzel. Bu olsun, hadi bakalım. Yeni şeyler de eklemiş olabilirler. Heroes of Might and Magic'i neredeyse 10 senedir falan oynamıyorum dediğim gibi. Ve o en son 10 sene önce oynadığım şey de mobil oyundan hallice bir Heroes of Might and Magic'ti. O yüzden sıfır kafayla giriyor gibi bir şeyim biraz.
Selamlar. Bakalım. Ya bu birazcık daha böyle MMO'mumsu bir vibe aslında. Şuradaki altını alayım ben. Şuradaki altını da alayım. Şuradakiler. Oha, bu ne oğlum? Bu nasıl bir level? Impossible Battle mı olayı? Okey. Online oynadığımız için de böyle bir durum var maalesef, aynen. Gün dönüyor falan filan. Şuradakini de al. Experience al. Gold buluyoruz zaten. Bu normal battle'a da bir gireyim. Direkt o fight'lara otomatik geçiş varmış. Peki. Okey, bu biraz tuzlu geldi. Şey yaptı. Yetmedi. Buradan seviyemizi arttırabiliyoruz. Resource Reach'i arttıralım. Aa, buradaki yine, aa evet. Her şeyde farklı farklı skill'ler de var. Güzel güzel. Skill ağacı da yeterince iyi ya. Nice. İyi. Yeter de artar bile. Accept result. 7 tane ölüyoruz herhalde bunu dediğimiz anda. <laughs> Evet. Öldük, ne olacak? Peki. Yok mu oldum? Map'ten mi yok oldum? Your turn begins. Abicim ben burada bir şeyler yapıyorum da. Benim bu karakter nereye gitti? Şeyden mi alacağım? Garnizondan falan mı alacağım? Karakter. Aynen. Al abicim. Al. Aynen. Bak. The fuck? Ha, buradaki yerden de mi alabiliyormuşuz? Yapıştır. Tamam. Buradan crafting şeyleri falan da var. Çok güzel olmuş. Oyunu harbiden güzel bir şekilde yapmışlar ya. Build'lar var, upgrade'ler var. Hero'ların upgrade'leri var. Hero hire'layabiliyoruz yanımıza. Resource takas edebiliyoruz. Bayağı güzel güzel olmuş ya bu oyun. Bu oyun çıkınca oynanır ama umarım 70 dolar gibi saçma bir şey çıkarmazlar.
Ve doya doya oynarız diye düşünüyorum. Şöyle yeni gelecek insanlara birazcık belki garip gelebilir. Ama tamamıyla eskinin vibe'ı var harbiden. Öyle bir şey var. Bu birazcık daha böyle şey gibi düşünün. Age of Empires 4'ün çıkması gibi düşünün. Birazcık benzer vibe aldım ben. Ve fena değil ama şöyle yaklaştığımız zaman mesela çok fazla yani texture'lar şeyden dolayı mı, bir dakika şeye bakmam lazım. Settings. Video. Bir yandan da snowball. Bacağımı diş diyor. Ah. Yo, bayağı her şey high'daymış. Niye bu böyle oldu? Bayağı kötü duruyor yani şu anda görsel olarak. Dibine girdik mesela, şu ağaçlar falan kötü duruyor ya da ne bileyim düşmanlar da garip duruyorlar. Daha iyi durmalarını beklerdim. Yani günümüz standartlarında. Görsel olarak beni birazcık tatmin etmedi ama yani Heroes of Might and Magic'in ne zaman şey olup bir de şu anda bir şey yapamıyorum mesela. Şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Yani girebiliyorum, edebiliyorum. Okey, aldık. Bunlar zaten bizim şeyde olan şeyler değil miydi ya? Tamam. Garnizonuma bunu nasıl alacağım ben? Çıksam. Bir dakika, garnizondan nasıl çıkıyorduk şuradan? Zaman geçireceğiz sanırsam değil mi? Zaman geçtikten sonra çıkması gerekmiyor muydu ya? Gittik öldük, inanılmaz gerçekten. Neyse, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Açıklamada da bunun linkini ve önerdiğim dizinin linkini koyacağım. Daha doğrusu adını koyacağım. Linki koyamam yani. Ama abone olun, paylaşın ve bay bay.